Sıkıldı ruhum Düşer yine hüzün yüzünden Avluda oturup bir sigara yapmış Leyla Hasret dizinde Bir mektup elinde Boğuluyor yine bu sevgi selinde İzmarit ve kül karşamende umut Ama vuslat evinde Bir şey özlüyor her giden Her gelenten aratıyor gideni bekliyor Leyla bekliyor Bekliyor bu eve döndüm dememiz Aşk ikinci plan Bir ilişki ancak huzurla bilenir Severken ölmeyi düşünmedim Bunu baştan kim bilebilir Gözlerim artık sap sarı Buram buram sen bitiyor geceler Aklıma gelince deliriyor gibiyim Huzurda kayıp ve yaş dolu peçetem İlacın benim ilacım Leyla bu da kaçıncı reçetem gündüz gelemedin işin mi vardı diyor İnadı bırak da bana gece gel Gör geceler yine Leyla'm İstesem de sana gelemem İstesem de sana gelemem Leylam kalbini yeniden telemem Ölüm bir kere gelmişken bizi ikinci kez beni yenemez Biliyorum Leyla biliyorum Seven bir daha sevemez Sözün şiirlerin mükemmelidir Senden başkası seven delidir Yüzün çiftekler en dedi Gözlerim bilinmez bir diğer gibidir Başını göğsüne satan sevdiğim Güzel saçlarımda dolaştın elim Bir gün ağlayalım bir gün gülelim Sevişen yaramaz çocuklar gibi Bir cam boğuluyor evimde sanki Üzerime geliyor yıkılmış tavan Yağmura benzetiyor beni gören Gökyüzü siyah ve bozulmuş havan Giden ardına bakmaz oldu katranı yerine topluyor kalan Her güzel şeyi yarım bıraktı cümle içine doluşmuş yalan Sen esiyor rüzgar Bir zindanda kalbim uyutuyorum Yaptığın her şey kim neden Seni bir kere görsem unutuyorum